Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar eğlence modundayız yine. Ve yavrum niye paraşüt açtın? Öldük. Al işte. Yuh. Yakınımda adam sesi duydum. Oy, buradan adama H S attım. Buradaki adamlardan bir pompalı var lan. Ah be. Şimdi Sara karakterli birisi vardı. Lan. Kilimi çaldı. Oy. Kankam. Of. Of. Salak Thompson'ı niye almadın? Cana bak, canıma bak. Canıma bak. Oy. Tam Azrail geldi beni alıyordu. Son anda dur dedim, daha vaktim var. Ben daha gencim. Ne oldu orada be? Bir adam daha geliyor. Hadi bak oradan çık, ben bekliyorum burada. Mermiyi diye şimdi göstermezdi o. Bot mu bilemedim ama o ya. Bot değildir herhalde. Bot deyip de kendimi riske de atmak istemiyorum. Ya yuh, daha ne yiyeceksin kardeşim?
Ne bileyim abi.
Selamun aleyküm.
Allah Allah. Adama bak be.
Elimde silah var da. Of. A K M diyorsun. O o o o o kill. Hayır hayır hayır. Alana düşmeye hiç niyetim yoktu bak. Allah belanı. Ödüm koptu.
Yeter lan yeter!
Canım yok.
Yeter!
Ben olsam kendimi teslim ederdim. Ya yuh ama ya. Ha, cidden yuh ama ya. üç yüz yetmiş hasar vurmuşuz. Bu sefer geçmişiz bak, devam. Durmak yok, devam. Evet, yine ben ve yine bir teçhizat yağmuru modumuz. Kankam bir de benim atladığım yerler atlamayın ya. Aşağı katta uzatılmış olması lazımdı. O uzatılmış da alalım. beş elli altı harcayamayacağım. Kankam o evde silah yok. Ya oğlum. Ne zorluyorsun? Öleceksin zaten. Of. E, alan bende, ne yapacaksın? Şimdi ona bir fake versem. Bak şuradan şuradan şöyle gelsem. Buradan içeriye girsem. Buradan yukarıya çıksam.
A few moments later.
Görmüş olduğunu pek sanmıyorum ama. Aha geldi. Ya yo yo kankam yo. Ya öyle bakarsan ölürsün. Öyle bakarsan ölürsün. Bir de üstüme eğim tutmuş bekliyor ya. Üf, ileride çok güzel sesler var.
Dolu değil. üç kişi kalmış zaten hayatta. Ney? Bir dakika. Siz hainsiniz oğlum. Siz tam bir hainsiniz. Ya nasıl ya? Ben şu anda ucundan alandayım bak. Bak bak. Orada bekliyor hala. Ne oldu? Hayır, ne oldu? Ne oldu? İşbirliği yaptığınızda ne oldu? Oyunda ne diyorlardı, onu adını unuttum. İşte birlikte takımlaşmışlar. Her neyse var ya, gerçekten güzel maç çıkarttık. dört kilimiz var. Böyle bir şey denk geleceğimizi bilmiyordum. beş yüz on bir hasar vurmuşuz. Bu sefer baya bir fazla vurmuşuz hasarımızı. Öncekilerde eksik vursak da bu sefer fazla vurmuşuz. Win alana kadar durmak yok serimizin ilk bölümünde bitirdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok fazla uzattım, ben de biliyorum. Eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz herhangi bir konuda veya herhangi bir haritada maç atalım derseniz onu da atarız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.